Murat kabah mı ya? Kabah mı ne? Kabah şakaydı. Bu Murat. Ne balga? Görmedi bu balga? Mm. Ne de görmedi? Onu gördüm de laflandı. Murat. Enes sen yeah. Enes <tavah> <Yutba khoyr -hazı. tavah> gördü bu balga? Enes. Bak mı ne? YouTube'a koydu kızım. En iyi sakın gördü balga hayatım. Gördü bu balığı. Ha? Güzel Bana çok yaklaşma düşersen. Bana sana daha iyi. Yalnız sana daha iyi. Ay. Daha iyi. Daha iyi sana. Sen adı neydi? Ne o tiyah? Bilmem. Ha? O sen o Allah! Çok güzeldi.

Batal eee Muhreç Youtube Baba bu Youtube dedi Youtube Youtube Bu da Sara Ne ya lan? Bu kimdi Şimdi bu Selinadir, Selina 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 هاي هاي يلا ورم يسير. يلا وشخ يلا بابا يلا مراد دوشا سنا شوخ يخلص ما انا, أنا. مراد Ne? Mende ala çekme. Onu çekme yani biraz, biraz, biraz. El o koy mu? Burada. Burada.